Merhaba arkadaşlar, bugün toprak konusuna değineceğim. Toprak oluşumunda etkili olan çözülmeler iki tanedir. Fiziksel çözülmeler ve kimyasal çözülmeler olarak. Bu çözülmeleri ben anahtar kelime ile vereceğim. Size bu bilgiler yeterli gelmezse daha detaylı araştırıp çalışabilirsiniz. Fiziksel çözülmeler için anahtar kelimelerimiz yağış azlığı, mekanik ve İç Anadolu bölgesidir. Kimyasal çözülmeler yağış fazla, kıyı kesimler ve Karadeniz'dir. Toprak tipleri yerli topraklar, intrazonal topraklar ve azonal topraklar diye ayrılır. Yerli topraklardan ilki laterit topraklar. Doğu Karadeniz'de görülür. Humus oranı azdır. Kahverengi orman toprakları. Bu toprak tipi genelde Karadeniz bölgesinde görülür. Humusça fazladır. Yağış fazla olduğu için yıkanması fazladır. Yıkanmanın fazla olduğu yerlerde kireçsiz orman toprakları görülür. Terrarosa toprakları genelde Akdeniz bölgesinde Ege ve Marmara'nın güneyinde görülür. Kırmızı renklidir. Verimsiz topraklardır ancak gübreleme ile verimli olabilirler. Çernezyum ülkemizde Erzurum-Kars bölümünde görülür. Humusça fazladır. Bu topraklarda büyükbaş hayvancılık yapılır. Bozkır step toprakları Türkiye'nin iç kesimlerinde görülür. Yağış azlığında oluşur. En geniş alanlarda görülür ve küçükbaş hayvancılık yapılır. Sulama ile verimli olurlar. Podzol topraklar aklımıza Zonguldak gelmeli. Yani Batı Karadeniz'de görülür. Humusu azdır. Soğuk ve nemli bölge topraklarıdır. Verimsiz topraklardır. Ayrıca tundra toprağı vardır ama ülkemizde görülmez. Tundra ikliminde görülür. Çöl toprakları ise ülkemizde Konya ve çevresinde görülür. Tuz ve kireç fazladır. Yerli topraklardan sonra ikinci başlığımız intrazonal topraklardır. Bu topraklar hidromorfik, kalsimorfik ve halomorfik topraklar diye ayrılır. Hidromorfik topraklar su oranı fazla topraklardır. Tarıma elverişli değillerdir. Kalsimorfikler topraklar içinde vertisol ve renzina toprakları bulunur. Halomorfik topraklar ise tuzlu topraklarda Tuz Gölü ve Konya çevresinde görülür. Azonal topraklar taşınmış topraklardır. Alüvyal toprak, lös toprak, moren ve kalüvyal topraklar diye ayrılır. En önemli toprak tipi alüvyal topraklardır. Alüvyal topraklar delta ovalarında görülür. Killi ve kalkerlidirler ve tüm ovalarda görülür. Çok verimlidirler. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.